Biraz da çatal karışmış, kızartırız.
Tamam. Olsun yine şey.
Hiçbir yerde sevmiyorum. Çiğ
Olanlara
Hani kabak değil.
Soyalım birazcık da. Tamam herhalde. Aldık. Ocağımızı alıyoruz. Kısık ateşte bir miktar içine su koyarak
Ancak kabak bir çalışan hiçbir kabak çalışan insan bir türlü değerlendiremez.
Süresi böyle kısık ateşte kaynadıkça zaten kendi suyunu salıyor.
Ya bazen olabiliyor ki cinsinden edebiliyor, sert olabiliyor.
Birazcık daha şey içinde kalması için diğer tencerelerden çıkan şerbetle böyle daha şerbete yatırıyoruz. Kabağımızın raf ömrü buzdolabında bir yıl saklayabilirsiniz. Tamamen kendi saf suyundan serviste tahin ve ceviz. Göstermek istediğim bizim kabağın en önemli farkı şu. Dışıyla içinin aynı kıvam ve Ağustos sonu, Eylül başı tarladan hasat edilmeye başlar. Tarladan toplama süresi nereden baksanız bir ay sürer. Sapları kesilir, toplanır, depolanır. Depolarda hemen hani orada da birkaç kez el değiştirmesi gerekiyor. Ondan sonra tabii ki tezgaha geliyor ama bizde şöyle 12 ay süresince kabak var. Patates gibi. Nasıl mevsimi biterken taze patates çıkar. Biz de onu kendi tedarik zincirimizle 12 ay boyunca tutuyoruz yani. Kabak tatlısındaki en önemli fark şu. Tarladan tezgaha gelip işlenen bir ürün. Bir şeker gibi, un gibi, kakao gibi değil. Her kabak farklı lezzet, farklı tat. Önemli olan onları zaten ustalık burada devreye giriyor. Hepsini aynı tencerede harmanlayıp 10 çeşit, 20 çeşit kabağı tabii ki ayırt edemiyorsunuz. Tek tencerede aynı lezzeti bulmak, bu da biraz ustalık işi yani. Bizdeki pişirme sürecimiz tam 3 günün sonunda. İlk gün işte tencereye girer, kısık ateşte bir müddet kaynar, şekerlenir. Akşam üzeri tekrardan kaynar. 3 gün böyle tekrarlanır. Artık rengi karamelize tam bir kıvamına yani geldiğinde, ağdalaştığında onu zaten pişirme tekniklerinde anlıyorsunuz. 3 günün sonunda servise çıkıyor. Aslında çok püf nokta var. Ben sadece şunu söylüyorum. Yani akşamdan şekeri bastırma tekniği tamamen yanlış. Çünkü kabak sert bir Gıda. Şeker de zaten sertleştirdiğinde istediğiniz kadar kıvam aldıramazsınız. Yani dışı ağdalanır, sertleşir ama iç kıvamı güzel olmaz. O yüzden birazcık tencereye koyduklarında şekersiz, az suyla şekersiz, kapağı kapalı, şöyle hani biraz yumuşaması lazım. Şekeri de 4-5 aşamada vermeleri lazım. En son kabak tatlısı kaynarken en son artık 6-7 saatin hani evde yapıldığında da kapağı anca o zaman açılır. Yani buhar döngüsü çok önemli kabak tatlısında. Kadın kadının dostudur. Ben hep bu taraftan bakmışımdır. Çünkü kadının Allah'ın bahşettiği özellikleri, anneliği, sabrı, o kuşatıcılığı aslında bu iş yerimize ve ürünlerimize yansıyan kısmı yani. Hani burada zaman gözetmeden, emek gözetmeden vefayla çalışmanın sonucu. Kadın her zaman dosttur. Kadın kadına dosttur yani. Bu mantıkla yola çıktım. Şu an 22 kişiyiz. 3 tane erkek var. Onlar da işte işin güç kısmında, kabakta kesme, taşıma, doğrama kısmında. Ama diğer ürünlerimizde de kurabiyede, kabak tatlısında, diğer ürünlerimizde, mezelerimizde filan tamamen kadın gücü, kadının duygusu. Ve bizdeki en önemli fark, bizde menü yok. Doğaçlama. Hani bugün olan ürün yarın olmayabilir ya da çeşitler değişebilir yani. Annenizin evine gelmiş gibi geldiğinizde farklı farklı ürünle karşılaşabilirsiniz. Bu da gelen misafirlerimize güzel sürpriz oluyor. Bugün acaba ne var? Anne eli değmiş gibi gerçekten de hepimiz anneyiz. Birkaç tane genç kızımız var. Ama duygu yoğunluğunla bu lezzette bu farklılığı yakalıyoruz. Aşkla yapılan her işin sonu güzel. Yani ne yaparsan yap aşkla yap. Gerçekten Kabak Evi bu noktada ayrıcalığını gösteriyor zaten. Kapıdan girdiğinizde zaten bunu anlayacaksınız. Yani sevginin değdiği, olduğu her yerde ayrıcalık var. Şunu çekmeniz, evet. Şu rengi istediğiniz yere gidin. Bu %100 iç ve dış rengi buluyorsanız. Sen de şeyini yapalım. Ürünlerimiz böyle tamamen iş gücü, kadın gücü.